Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kahvemle geldim. Hemen şöyle kenara alalım ki kahvemizi içerken işlerimizi de yapalım. Yapacağımız örnek çınar yaprağı şeklinde bardak altlığı. Eminim gören konunuz, komşunuz, eşiniz, dostunuz, arkadaşınızın çok hoşuna gidecek. Böyle kahvelerinizi de verirken altlarına koyarsanız böyle çok da hoş da duracak diye düşünüyorum. Ben bunları orlon iple yaptım. Yeşil renk orlon ip kullandım. 5 numara tığımı kullandım. Ondan sonra başka renklerinde de yapabilirsiniz. Sonbahar yaprakları olsun diye farklı renklerde de yapabilirsiniz. İsterseniz şuraya küçük bir sap da takabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bundan sonrası size kalmış. Hazırsak hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyoruz. 10 tane zincir çekeceğim. Bu 10 zincirden bir halka oluşturacağız. İlk zincirin içerisinden geçiriyorum tığımı. Ve her ikisinden bir aldım. 3 zincir şimdi. Ve ikili trabzan. Tam 27 tane. 1. Şu ipi de böyle tutalım ki içinde kalsın. 2, 3, 27 tane trabzan yapıyorum. 4, 27 tane yaptıktan sonra ilkimle birleştiriyorum. Şimdi 5 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu sayıyorum şimdi buradaki yuvaları. 1, 2, üçüncüsünün içerisine battım. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sayıyorum. 1, 2, 3. yuvaya battım. Bu şekilde tam 9 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Alttan yuva sayıyorum. 1, 2, 3. trabzanın yuvasına battım. Bir sıra dönüyoruz. Tam 9 tane denk gelmesi gerekir. Sonuncusunu da Battıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk bu zincirlerden oluşturdum. Yarım daire içerisine battım. İkili trabzan yapacağım. 1, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yarım daireye 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle şimdi her biri birer araya zincir çekmeden atladım. 1, 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan daha. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Her bir yarım daireye 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan olacak. Sırayı döndüm, geldim, 2 tane yapmıştım. Şurada zincire çıktım yeri sabitledim, birleştirdim. Tekrardan 1, 2, 3 zincir. Şimdi buraya bir tane ikili trabzan yaptım. 2 tane zincire içindeki boşluğa yapıyorum. 2 tane araya zincir. Tekrar 2 tane. Şimdi bundan sonraki bütün ara boşluklara ikişer tane trabzan yapacağız her iki yöne de. Sonra bir tane üstüne trabzan. Sonraki birini atlıyorum, 2 atlıyorum. Buradan da birer tane eksiltmemiz olacak. 1, 2 atladım. Üçüncüsünü yakaladım. Şimdi böylelikle daha şekilli yapraklarımız olacak. 2 tane içine koydum. 2 zincir. Tekrar 2 daha yaptım. 1, 2 yaptım. Tekrarlamış olalım. Bir tane yuvaya yapıyorum trabzan. 1, 2 yuva atlıyorum. Üçüncü yuvaya yaptım. Ve araya aynı şekilde 2 trabzan dolduruyorum. Bu sırayı da bu şekilde döndürüyorum. Tamamlıyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Arasını doldurması bittikten sonra bir tane de trabzan üstüne yapıyorum. Şimdi burada birleştiriyorum ve bir üst sıraya çıkıyorum. Aynı işlemi bir üst sırada da yapacağım. 1, 2, 3. Hemen bir trabzan. Şimdi ikişer trabzan oldu. Her seferinde birer tane artmış olacak. 1, 2 içine yine 1, 2 araya zincir. Tekrardan 2 tane daha içine. 1, 2. Şimdi 3 tane trabzanım vardı. Üzerine 2 tane yapıyorum. 1 yaptım. 2 yaptım. 1 atlıyorum. Buradan da 1 atlıyorum. Şöyle görebiliyor musunuz? Biraz koyu renk olduğu için zor görünüyor diyorum. Ortada birer tane atlıyorum. Yani 2 yuva atlıyorum. Diğer dilime geçtim. 1, 2 tane yuvaya, 2 tane orta göbeğe. 1, 2. Ortada topluyoruz. Birer taneleri ortadan eksiltiyorum. Bu artırma kısmından da ikişer tane artırıyorum. Yani bu sayede her sırada birer trabzan artarak büyümüş oluyor. 2 tane. 1, 2 ortaya yine. Sonra 3 trabzan alttaydı. İlk ikisine yaptım. Üçüncüsünü atladım. Buradan ilk trabzan atlıyorum. Son ikisine yapıyorum. Daraltma kısmımızda görmüş oldunuz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Son trabzanın üzerine iki tane de yaptıktan sonra yine burayı birleştiriyorum. Bir üst sırada da aynı işlemi tekrarlıyorum. Yani buralardan ortalardan birer tane eksiltiyorum. Buralardan artırma yerlerinden de ikişer tane artırıyorum. Bir sırada aynı şekilde döndükten sonra daha da dilimlerimiz ortaya çıkacak. 2, 3. Bu sefer her sırada birer tane artıyor demiştim. Şimdi 3 tane yuva denk geliyor görüyorsunuz. 2, 3 tane yaptım. 2 tane ortaya. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi bu sırayı da tamamladıktan sonra şimdi artık tek daire dönmeyi bırakıyoruz. Olduğumuz yerden ekleme, birleştirme yapmadan geri çeviriyoruz. Şimdi her seferinde birer eksilterek gideceğiz. Şöyle karışıklık olmasın. Buralarda sayı eksiltmiyoruz. Buradan bağlamadan geriye döndüm. Buradan başlıyorum. Şu son dilime gelmeyeceğim. Şurada kalacağım. Bütün sırayı döneceğim ve burada kalacağım. Hemen başlayalım. 1, 2, 3 zincirle yapıyorum. Yine aynı eksiltme arttırma kısımlarım aynı. Ama her seferinde hani o sıranın sonundaki son dilime gelmeden dönüyorum. 9 dilimimiz var. Bu sıra 8 dilim öreceğim. Bir sonraki sırada 7 dilim öreceğim şeklinde olacak. Şimdi hemen dilimlerimizi örelim.
Arttırma eksilme kısımları aynı. Dilimimizi tamamlıyorum. Şimdi daha iyi net anlayacaksınız. Buradan başlamıştım. Bütün sırayı döndüm geldim. Son dilimdeyim. Bu dilimi yapmıyorum. Çeviriyorum. Ve buradan devam ediyorum. Şimdi tekrar döneceğim. Bu sırayı böyle döneceğim, geleceğim. Bu dilimi yapmayacağım. Buradan geri döneceğim. Her seferinde bir dilim bir dilim geri dönerek son uca kadar geleceğim. Böylelikle her sırada daha kısa yol gidiyor olacağım. Bundan sonra daha çok çabuk hemen toparlanıp bitiveriyor. Hemen bu sırayı da bitireyim ki tekrardan dönüş yerimizi gösterebileyim. Sırayı yaptım geldim. Son dilim kaldı. Son dilime geçmiyorum. Buradan geri çeviriyorum ve tekrar başlıyorum. Şimdi son dilim kalana kadar, yani teke düşene kadar devam edelim. Son bitirmesini göstereyim. Şimdi bitirme kısmına geldim. Gördüğünüz gibi 2 dilimim kaldı. 3 taneydi. Döndüm, 2 tane kaldı. Şimdi burada genellikle bende de hani bildiğim halde bir ne yana gidecektim durum oluyor. Hani son nasıl olacaktı, son bir tane. Bunu çeviriyorum. 2 tane varken sadece bir kere şuraya kadar geliyorum ve bitiriyorum. Hemen onu da yapalım. Evet, sıranın sonuna geldim. Ve görmüş olduğunuz üzere çınar yaprağımızı bitirdim. İsterseniz şuraya küçük bir sap da yapabilirsiniz. Bu videoda tamamlandı sanırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.